Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine 24.000 kupa olacağım arkadaşlar. Şöyle bir çift hesaplaşmada biraz kasayım diyorum. Bu bölümde zaten ıssız şelalede çok fazla kişi olmadığından ve yükler de olmadığından dolayı pusu olarak daha fazla kupa kasıldığını fark ettim. Şu anda ıssız şelalenin de bitmesine yani çok az kalmış. Hem bunu iyi değerlendirmek istiyorum ben de. Şöyle bir çift hesaplaşma ile girdim arkadaşlar. Bakalım 24.000 olacağız mı? Şöyle bir o şeyler var. Gelirseniz abi alırız. Gelirsen alırız abi. Kimse gelmiyor bizim yanımıza. Güzel. Şu anda rahatız abi. 5 kişiler ama hala şuraya gidelim. Tamam, ben buraya geldim. Bizim diğer arkadaş orada beklemeyi sevdi herhalde. Bakalım ne yapacak o da. Ha, burada birinci olmayı da deneyeceğiz. Oho, bak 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 bak. Hemen şuradaki adamı alalım, dur Shelly'yi. Shelly kızdırdık ama ya Shelly'yi. Shelly'yi kızdırdık baya. Gel abi, gel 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 Shelly. Oy. Shelly kaç kaç kaç. Mortis geliyor, Mortis. Tamam. Hayır. Abi öldüm. İnanılmaz. Mortis etkisizken daldı direkt. Mortis oradan sen çıkabileceğini mi düşünüyorsun? Çıktı. Ya çıkmaması gerekiyor ama o Mortis'in oradan çıkmaması gerekiyor ya. Ben anlamıyorum ya. İnanmıyorum ya. Vallahi inanmıyorum. Şuradakini alalım abi. Şuradaki Darly'yi yollamamız gerekiyor dedik ama o bizi yollayacaktı az kalsın, bak bak. Ben şuradan zıplarım diye korkuyorum ya şu trombolini. 5 takım var ya. Abi inanılmazsınız ya. Hadi gidin. Abi hala 5 takım var. İnanmıyorum ya. Ben şunu kullanayım bari. 3'e düştü. Çok şükür 3'e düştü. Nasıl düştüyse. Hesaplaşmaya girdik. Güzel. Yani alabilir miydik? Alabilirdik ama yine de güzel. Devam diyoruz abi. 21 rütbeye doğru kasacağım. Şuradan hemen. Şimdi 24.000 kupa olduk arkadaşlar. Şimdi biraz daha birkaç kez daha oynayalım arkadaşlar. Daha sonrasında videomuzu sonuna geleceğiz arkadaşlar. Şimdi Şuradan şöyle bir gidelim abi. Şurada bekleyelim abi. Burada da tamamen bekliyoruz abi. Eğer yakınımıza birisi gelirse hemen avlarız abi. Çünkü bir kişi gelecektir şu anda yanımıza. Çift hesaplaşmada da taktik yapmış oluyoruz bu sırada. Zaten birisi geldiği an hemen avlayabiliriz abi. 2 yüklü, 3 yüklü olsun. Avlarız her türlü. Şu anda bak bir tane takım çürümek üzere mesela, değil mi? Haydi ama çürümen gerekiyor artık. Biraz önce yani inanılmaz bir şekilde 5 takım kaldı ya. Küçücük alanda 5 takım nedir abi? İkinci olduk ama Allah'tan da 24.000 kupaya geldik yani. Yani 24.000 kupa olamıyorduk az kalsın ya. Bak uyarı bile veriyor telefon ya. O kadar dokunmuyorum ki. Şöyle bir. Şöyle bir. Şimdi reklamlardayız arkadaşlar. Reklamlarda olduğumuzdan dolayı sıkılıyor olabilirsiniz. Birazdan icraate başvuracağız arkadaşlar. Şimdi buradan ne yapacağız? Şöyle, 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 şöyle. Geldik abi. Geldik, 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 geldik. 4 takım var, hadi 3'e düştü en azından. Kupamız gitmesin ya. Ama biz en az ikinci ya da birinci olabileceğimizi düşünüyorum ya. Şu anda hadi. Şu anda bastırma zamanı, gel. Birisini avladığımız zaman 3 kişi kalacak. Abi. Birun. Birun. Birun beni öldürme. Birun. Birun beni öldürme. Abi Byron da yani. Byron yani. Şu kargayı alabilir miyiz? Kargayı aldık. 2 kişi kaldı. 2 takım kaldı. Abi 5 yük nedir ya? 5 yük nedir ya? Hayır zıplama. Tamam, 4 yükün var golem. Sakin ol. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır ya. Abi inanılmaz ya. İnanılmaz oldu. O 550 kupaya da çok az kalmışız. Bakalım ne olacak. Şöyle bir kez daha oynayalım bakalım. Yine ikinci olabilirsek yine mutlu olurum aslında. Hemen şuradan hemen çalıya geldik abi. Pusu taktiği bizimki, gel. Şuradan hemen. Şurada kimse bulamaz abi. Başlangıçta birisi eğer bizi bulmaya çalışırsa burada abi avlarız da. Yani ayağını denk alsın yani.
Şimdi reklamlara giriyoruz arkadaşlar. Bu reklamlar yani bildiğiniz reklamlar. Reklamlar da sıkıcıdır biliyorum ama kupa kasmada da yani etkili oluyor, görüyorsunuz arkadaşlar yani. Şarjım da düştü zaten. %20'ye düşmüş. Bakalım ne olacak. Şöyle. Oo. 4 takım kaldı, güzel. 4 takımın kalması iyi aslında bir taraftan baktığımız zaman da. 24.000 kupada olduk. Hayırlı olsunuzu alırım arkadaşlar. Yorumlarda beklerim sizleri de. Tamam hadi artık çıkalım buradan. Nereye gidelim abi? Şuradaki yere gidelim. Şurada yer boş mu? Tamam, boşsa bizimdir abi. Ya buraya atmayın işte, atmayın. Allah Allah ya. Kızalım. Kızdım lan size. Gelin buraya. Bak Piper. Piper neredesin Piper? Şuradan. Abi ooo, bu arada 3 takım kaldı. Sakura. Sakura Spike vs Luo. Kim kazanır arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Abi burada şunları alabilirsek eğer güzel olur aslında da. Ben bizim adama yardım edeyim ya. Oo, ikinci olduk. En kötü ihtimal yani. Allah! Allah beni oraya niye bıraktın ya? Abi öldüm ben. Ya orada atınca zaten bittik direkt ya. Devam edelim. O 21 yaptık. Güzel. Güzel. Nice, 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 nice. Güzel. Şuradan hemen şuraya doğru gidelim. Abi ben buradayım abi. Arkamızda dönmeyelim, dur. Ekrana doğru da bakalım şöyle. Arkayı dönmeyelim aynen. Ekrana doğru bakalım. Şimdi arkadaşlar yine reklamlara girdik. Reklamlara girdiğimizden dolayı sizlerle biraz sohbet edelim. Evet arkadaşlar, videolar çekiyoruz. Videolara da like atmıyorsunuz. Bakıyorum bazen izliyorsunuz ama like atılmamış oluyor. Oraya bir like'ınızı alayım. Gel abi. Sen buradan çıkamazsın yani. Kusura bakma da ben öldüm. <laughs> Ay ay öldük. Hadi sen de öl. Tamam, bizim adam öldü ama 3. olduk. Evet arkadaşlar, reklamların da sonuna geldik. Artık şöyle bir bakalım. Abi 14 kupa daha kasmışız. Tamı tamına 24.016 kupa oldum arkadaşlar. Bir hayırlı olsunuzu alırım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Like atmanızı çok önemsiyorum. Attığınız like'ları. Videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şöyle Tahsinson TV kulübümüzde de katılabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.